Herkese merhaba. Samsung Galaxy S6 Edge tanıtılır tanıtılmaz birçok kullanıcının cebinde yerini aldı. Bu harikulade tasarımlı telefona sahip olup da kılıfını seçmeyenler için keyifli bir inceleme videosu hazırladık. Haydi modelleri birlikte inceleyelim. Spigen Slim Armor serisi S6 Edge'i es geçmedi, en popüler modellerini bu cihaz için de üretti. Bu model içi silikon dışı rubber plastiği sayesinde çok güçlü koruma sağlıyor. Üstelik logonun yer aldığı kısmı açınca stand işlevi görüyor. Oldukça şık ve kullanışlı bir seçim. Kılıf telefonun üzerindeyken kulaklık ve şarj cihaz girişleri rahatlıkla kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi ultra koruma sağlayan bu kılıf telefonu zarif bir şekilde koruyor. Sırada uyku modlu kılıfların en farklı çeşitlerinden biri var. Samsung'un orijinal kılıf serisine ait bu model uyku modlu. Yani kapağı kapadığınız an telefon uyku moduna geçiyor. Bu, kapağı açmadan gelen aramaları yönetebilmenize olanak veriyor. İçi plastik rubber malzemeden oluşuyor. Materyali parlak ve oldukça havalı duruyor. Yine Samsung'un orijinal modellerinden birine bakalım. Bildiğiniz gibi telefon daha çıkmadan Samsung kılıf modellerini kullanıcılara tanıtmıştı. Bu kılıf da onlardan biri. Kılıfın etrafı dokulu ve yumuşak formlara sahip. Yuvarlatılmış hatları oldukça zarif görünüyor. Tabii sert plastik rubber malzemesinden de bahsetmek gerek.
Bu kırmızı kılıf Dafoni markasının Slim Power serisinden. Ultra korumalı kılıfın içi silikon, dışı sağlam rubber malzemeden üretilmiş. Telefonda güç ve koruma tercih edenler için önerilebilir. Siyah, gümüş ve kırmızı renginde inceleyebilirsiniz. Her zaman belirttiğimiz gibi ultra ince silikon kılıf arıyorsanız kaliteli bir materyal seçmelisiniz. Aksi durumda ultra ince kılıflar kolaylıkla deforme olabilir. Biz bu kategori için Dafoni Aircraft serisini öneriyoruz. Yumuşak kılıf içerisindeki dokulu yapı telefonun terlemesine engel oluyor ve iz bırakmıyor. Bu da diğer ultra ince silikonlara göre bu modeli bir adım öne çıkarıyor. Dilerseniz ürünün başka renklerini de linke tıklayarak inceleyebilirsiniz. Galaxy S6 Edge incelememiz burada sona eriyor. İncelemesini istediğiniz özel ürünler varsa bize yazabilirsiniz. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle.